Merhaba ballı lokmalarım, kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, binlerce kez söyledik, yine söylüyoruz. Ülkemizde yaşanan felaket Rabbim bir daha bize değil, dünyada hiçbir kimseye yaşatmasın inşallah. Elimizden gelen desteği yaptık. Elimizden ne geliyorsa maddi desteğimizi yaptık. Maneviyatta elimizi açtık, sabahlara kadar dualar ettik. Ama ne yazık ki hayat devam ediyor ve hayatımıza ve çalışmaya devam etmek zorundayız. Ölenlere rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Onlar bir şehit çünkü. Geride kalanlara da Allah yar ve yardımcılar olsun. Acil şifalar diliyorum o bebeklere, o çocuklara. Yani söyleyecek bir şey yok. İnanın kaç gündür program yapmıyorum. Evet, insanın içinden gelmiyor. Evet, baştan sona kadar dinlemenizi rica ediyorum güzel insanlar. Siz çok güzel insanlarsınız. Bunu keşke bu şekilde görmeseydik depremde. İnsanlığın halen olduğunu, insanların yardım etmeyi ne kadar çok sevdiklerini ve hepimizin taşın altına elimizi koyduğumuzu ve merhametin ne olduğunu bir kez daha gördük. Keşke bu şekilde görmemiş olsaydık. Evet, biliyorsunuz ki yeni ay var ayın 20'sinde. Yeni ayda neler yapıyorduk onunla alakalı konuşacağız. Ritüelimizi yapacağız. Çok güzel ritüelimizi. Bu arada abone olun, hemen yanında destek var arkadaşlar. Bize oradan kanalımıza, çalışanlarımıza, çünkü çok güzel gruplarımız var. Gruplarımızda çalışan kızlarımız var. Ve kanalımıza, bize, kızlarımıza destek veren herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Bakın abone olun, hemen yanında destek var. O verdiğiniz o küçücük rakamlar sizlere kat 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 yükselerek tekrar sizlere dönsün. Kanalımıza destek veren herkes, ister özel günleri hiçbir şekilde kaçırmıyorsunuz. Yani kelimelerde hata verirsem özür dilerim. Çok üzgünüm çünkü yaşanan olaylardan dolayı. Hiç özel bir günü kaçırmıyorsunuz. İster videolarımızı görün, ister görmeyin. Yeni aylarda, dolunaylarda ya da herhangi güzel bir günde isimlerinizi biz zaten destek verenlerin görüyoruz ve sizler benim himayemdesiniz ve sizler adına tüm özel günlerde okunacaksa okunuyor, ritüel yapılacaksa yapılıyor. Evet, bir de çok güzel bir grubumuz var. Bakın grupla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Burayı kaçırmayın. Şimdi evet, ben bir de elim ayağım dursa ben bir yaşam koçuyum. İlişki danışmanı, evlilik terapistiyim. Ben ne medyumum ne de hocayım arkadaşlar. Böyle diploması olan bir yaşam koçu, bir ilişki danışmanı, evlilik terapisti ve NLP uzmanıyım. Ama herkes Allah'a inanan herkes tabii ki dua etmeli. Şimdi evet, ben size sık sık dualar veriyorum. Çünkü benim inancım bu. Birçoğunuz gibi. Ben rahmani bir şeylerin çözülmesinden yanayım. Allah'ın 99 isminin her birinin altında farklı bir şifa olduğunu bilenlerdenim. Ve ben kendi şahsım adına söylüyorum. Dua ettikçe ve Allah'ın adını zikrettikçe kendimde çok huzur buluyorum ve çok da güzel hayatımın değiştiğine inanıyorum. O yüzden ben medyumlar, hocalar kötü demiyorum. Gerçekten layıkıyla işini yapan değerli hocalarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Ben birçok şeyi çok değerli hocalarımdan öğrendim. Ama tabii ki buradan bakıldığında dua verdiğim için hani ya benim sevgilim gitti kesin gelir mi sorularının karşısında çok böyle bunalıyorum açıkçası. Giden gitmişse gittiği gibi de geri gelir. Siz tabii ki ellerinizi açar dua edersiniz. Rabbimden talep edersiniz. Tabii ki Allah'tan isteyeceksiniz. Kimden isteyeceksiniz? Ama olmuyorsa da hiç kimse zorla size gelemez arkadaşlar. Bu çok yanlış. Bu ayrılan ben de olabilirim. Siz de olabilirsiniz. Rabbinizden talep edersiniz. Rabbiniz uygunsa zaten verir. Uygun değilse de vermiyorsa da Allah'a isyan etmek ya da Allah'la kavga etmek gibi bir hakka sahip değiliz. Lütfen esma kafaya göre okunmaz. Kafanıza göre esmaları okumayın. Kimin adını söylediğinizi ve ne için okuduğunuzu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Esma her birinin altında bir şifa var ama çok da güzel çarpar. Siz böyle olur olmadık şeylere Allah'ın adını karıştırırsanız Allah muhafaza sizi duvardan duvara çarpar. O yüzden ne için okuduğunuzu, niye okuduğunuzu, neler yapmanız gerektiğini bilmeden lütfen bunları okumayın. Ya da Allah rızası için Allah'ın 99 adını oturun okuyun. Bak çok binlerce sevap ama lütfen Rahmani okuyun arkadaşlar. Sizden ricam, bu benim kendi düşüncem budur. Evet, çok güzel bir grubumuz var. Tabii ki ben bir yaşam koçuyum. Doğru bildiğiniz yanlış şeyler var. Elinizde bir adres var. Bakın bir adres var. Ama nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz. Dolaşıyorsunuz, dolaşıyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz. Bir türlü olmuyor. Yaşam koçu ne demek? Sizin bildiğiniz yanlışları doğru olanı göstermek ve yanlış adreste giderken size alıp oradan, yani bir navigasyon hizmeti, navigasyon bilgisi gibi düşünün. Oradan alıp sizi doğru yöne doğru yolu göstermek. Size yardım edecek olan kişi Allah ve sizsiniz. İki kişilik bir yolculuktur hayat. Allah yardım edecek.
Siz de gideceksiniz. Ben de gideceğiniz yolu göstereceğim. İşte çok güzel bir Telegram grubumuz var. Çok güzel. Oradaki hatunlarım bilirler. Bakın bir yıldır grubumuz var. Bir yıldır hiç kimse değişmedi orada. Yani şimdi grup deyince ben diğer arkadaşlarım gruplarına da bir şey demiyorum. Grup deyince işte bir tane bilgiyi verecek, Ceyda Hanım diyecek. Hayır, grup üyelerim zaten alta yazarlar. Oradaki hatunlarım. Ben bir yaşam koçuysam ve siz de hayatınızı düzeltmek istiyorsanız ve doğru bildiğiniz yanlışlar var, bir türlü enkazın altında çıkamıyor, çırpınıyor, ne yöne doğru gideceğinizi bilmiyor, bir türlü aşk hayatınız düzelmiyor, huzurunuz yok, doğru düzgün paralar kazanamıyorsanız işte bunların bir nedeni var ve o nedenleri bulup doğruları size göstermektir yaşam koçunun hedefi ve işi. O yüzden ben şunu söyleyeyim. Sevgili ekip arkadaşlarım, benimle birlikte çalışan yardımcılarım, asistanlarım ve ben, grup üyelerimiz çok iyi bilirler ki 7/24, bakın bu çok garip gelecek size, evet 7/24 hizmet veriyoruz biz grubumuzda. O yüzden ama şunu söyleyeyim, değişmeye hazır değilseniz veya değişmek istemiyorsanız lütfen grubumuza gelmeyin, anında çıkartırım. Herkesi gruba almıyorum, bir kere onu söyleyeyim. Çünkü gruptakiler benim ailem, ailemden de öte. Çünkü onlar benim her şeyin, onların huzurunun bozacak en ufak kişi bile orada asla tutmam, asla tutmam. Bunda grup üyelerim çok iyi bilirler. Ballı lokma tatlılarım onlar, onlar benim dünyam, onlar benim her şeyim, onlar benim himayemde. Çok da güzel yollar kat ettik. Çok da güzel öğrenciler, böyle laf dinliyorlar, söz dinliyorlar. Eğer size diyorsanız ki ben Rabbime güveniyorum, harekete geçeceğim. Çünkü burada inanmak ve harekete geçmek çok önemli. Evet inanıyorum, harekete geçeceğim. Evet Ceyda Hanım, hayatımda yeniden sıfırlayıp bazen sil baştan yeniden yaşamak lazım. Ben başaramadım belki bu zamana kadar bir şeyleri. Belki doğru bildiğim şeyler yanlıştı. Belki hep karşıma kötü insanlar çıktığı için bilinçaltımı kapattım. Belki bana bir şeyler oldu diyorsanız işte bunun için birebir benimle çalışacaksınız. Ve o zaman hayatınızın, tabii ki yine söylüyorum, siz değişmek isterseniz bir şeyler değişir. Ben hazırım, ben değişeceğim, ben doğru ilişkiyi bulacağım, doğru hayatı en güzel şekilde. Burada bu hayatta misafiriz. Burada olduğumuz sürece bu hayatın güzelliklerini yaşamak varken neden çırpınıp duruyorum? Ben artık düzelmek istiyorum ve hayallerime kavuşmak istiyorum diyorsanız buyurun sizi grubumuza bekliyoruz. Nasıl katılacaksınız? Bakın WhatsApp numaramız şuralarda bir yerde yazılı olacak. Asistan arkadaşlarımız size nasıl katılacağınızı söyleyecekler. Bir de sizi çok iyi tanımam lazım. Yani seanslarda Tanımam lazım. Neden başınıza bu geliyor? Niye başınıza bu geliyor? Neden aynı şeyleri yaşıyorsunuz? Neden tekrar ediyor? Bir de tabii ki çok özel günler var. O özel günlerde grubumuzla asla kaçırmıyoruz. Hep birlikte, bakın depremde bile sabahlara kadar grubumla birlikte dualar ettik. Hem de ne dualar? Sabahlara kadar diyorum bakın, sabahlara kadar ve ellerinden gelen maddi desteği de hepsi de yaptılar. Allah hepsinin hayrını kabul etsin inşallah. O yüzden yine söylüyorum. Ben artık düzelmek istiyorum, yenilik istiyorum. Bakın yeni ay geliyor, yenilikler istiyorum. Yeni baştan, sil baştan hayatımı yeniden düzenleyip, planlayıp artık muhteşem yaşamak istiyorum diyorsanız WhatsApp numaralarımız burada yazacak, bilgi alabilirsiniz. Evet, yeni ay ritüelimiz. Yeni ay ne demek? Yenilikler demek. Yeni başlangıçlar. Dolunayda ne yapıyorduk? Hayatımızdan gitmesi gerekenleri, bitmesi gerekenler içinde. Bu yeni ayda ya da bütün yeni aylarda da ne yapıyoruz? Hayatımızda yeni başlangıçlar. Belki yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Belki yeni bir aşk doğacak. Belki yeni güzel bir işe başlayacaksınız. Belki yeni bir, ne bileyim, hayatınızda yenilikleri kabul edeceksiniz. Bu yüzden ne yapacağız? Şunu söylemek istiyorum. Mavi kağıdı olanlar, evet herkes bulamayabilir. Mavi kağıdı olanlar mavi kağıda yazmalarını öneriyorum. Mavi kağıdınız varsa eğer mavi kağıda yazın. Ben şöyle yapmıştım, maviye boyamıştım kağıdı, A4 kağıdını. Onun üzerine yazmışım. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Mavi bir kalemle. Onu da yapamıyorsanız beyaz bir kağıt, mavi bir kalemi. Hayatınızda neyin olmasını istiyorsanız, neyin yeniden başlamasını istiyorsanız, yani hayallerinizi o kağıda tek tek yazın. Peki artık yeni aylarda ve dolunaylarda neler yapacağınızı biliyorsunuz. Evi ayın 20'sinde her tarafı, özellikle köşelere değdire değdire her tarafı bir ada çayıyla yakıyorsunuz. Evi açıp havalandırıyorsunuz. Sirkeli sularla evi siliyorsunuz. Tuzlu suyla ve sirkeli suyla kendiniz yıkanıyorsunuz. Ve kağıdı önünüze koyun ve böyle düşüne düşüne acele etmeden varsa bir tane mum yakın. Böyle bakın ben şöyle bir tane aldım. Tabii imkanınız varsa, yoksa olmayabilir. Böyle önünüze koyun. Çiçekler, böcekler koyun böyle. Yani ışıltılı olsun, güzel olsun. Yeni ay, yenilik demek. Böyle mumu yakın, böyle düşüne düşüne. Kaleminiz mavi olsun ama bakın unutmayın. Kağıdı mavi bulamıyorsanız kaleminiz mavi olsun. Düşünün yazın, düşünün yazın, düşünün yazın. Sonra onu 21 tane besmele çekerek kağıdı katlayın. Elinizin ortasına böyle alın. Rabbim buradaki yazdığım bütün dualarımı, bütün isteklerimi gerçeğe dönüştür deyin ve bunu alın. Bakın size şöyle bir şey tavsiye edeceğim. Benim her yerim böyle bir görseniz ritüeller. Herkesin evinde çiçek var. Bir çiçeğin dibine koyun. Bakın çiçeğin dibine koyun.
Çiçeğin dibine koyun. Orada 3 gün dursun. 3 gün sonra alın onu ve yakın o kağıdı. 3 gün sonra yakın. 3 gün dursun ama. Bakın 5 gün öncesi 5 gün sonrası var. Bu ritüeli bugün gördüğünüzde de yapabilirsiniz. Ayın 20'sinde başlıyor. Ayın 21'inde de yapabilirsiniz. 22'sinde de 23'ü, 24, 25'ine kadar süreniz var. Bugünlerde yapabilirsiniz. Ve çok da güzel esmalar yok. Allah selamete çıkarsın sizi. Esselam esmasını bolca zikredin. Bolca zikredin. Allah'ım böyle sinirlerinizi alsın götürsün. Sakin böyle minnoş minnoş yaşayın. Ya Halim esmasını sınırsızca zikredin. Ve tabii ki de Ya Fettah bütün kapanmış yollarımı aç Rabbim diyerek de esmalarınızı mutlaka okumayı ihmal etmeyin. Instagram adresime de bekliyorum sizleri. Ceyda alt tire yaşamak. Bir de konuşabilsem. Retro mu var? Yo. <laughs> Seviyorum sizleri, anladınız siz işte onu bekliyorum. Hepiniz çıkın çıkın gelin. Buradakiler oraya, oradakiler buraya derken sizleri çok seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hakikaten bugün bir şeyler olmuş bana. Bilemedim yani şimdi. Ben bir gideyim bir enerjimi sallayayım. Böyle bir şeyler yapayım. Seviyorum sizleri. Hoşçakalın.